Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Çok şükür elhamdülillah bugünümüze. Bugün yine çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videoma da destek için beğenip yorum yaparsanız çok memnun olurum. Şimdiden verip verebileceğiniz destekler için çok teşekkür ederim. Şimdi hemen iplerimi kenara çekerek modelimize başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle alt zürafasını hazırlamış olduğum yazmam var. Şöyle modelimi de başladım. Ara modelimiz ve diğer çiçeğimizle birlikte devam edelim. İpimi sabitleyerek başladım arkadaşlar. Zürafanın üzerine zürafa yaptım ve içine geri döndüm arkadaşlar. Küçük bir zemin hazırladım. Ara modeli olarak bir maydanoz seçtim arkadaşlar. Küçük bir maydanoz yapacağız. Kirpiğimi yaptım. Düğümümü üzerine aldım. Şu şekilde küçük bir sinek kanadı oldu. Hemen yanına aynı şekilde yine sinek kanadı yapacağım. Buradan alttaki zürafaya indim. Tekrar zürafa yaptım ve zürafaya geri dönüyorum. Yuvanın içine küçük bir kirpik yerleştiriyorum. İpimi kirpiğin üzerine aldım. Burada birleştiriyorum. Birleştirdiğim yerde tekrar kirpik yapıyorum. Düğümü üste aldım. Yuvanın içine geri dönüyorum. Aynı yuvanın içine kirpik yaparak devam ediyorum.
Sinek kanadı yaptım tekrar. İkili sinek kanadı yerleştirdim. İpimi buradan aşağıya düz bir şekilde alıyorum. Buraya da sinek kanadı hazırlıyorum. Kirpiğimi yaptım. Düğümümü üste alıyorum. Düğümümü tutarak ipimi aşağıya alıyorum. Yukarıdan düğümümü tuttum ve sıkıladım. Bu şekilde küçük bir maydanoz hazırladık. Hemen ipimi aşağıya aldım. Modelime göre büyütmeyeceğim arkadaşlar. Bunu üçlü olsun istiyorum. Çünkü modelim çok büyük değil. Normalde bu bir sıra daha çıkarılabilen bir maydanoz modelidir. 1, 2, 3, 4, 5 tane zürafa yapmıştık. 1, 2, 3, 4, 5 zürafa da bu tarafa yaptık. Hemen bir zürafa boş bırakarak diğer zürafaya geçişimi yaptım. Tekrar geri dönüyorum. Küçük bir zemin hazırladım. Bu zeminin üzerine 10 tane yan yana kirpik hazırlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Hemen ipimi alttaki zürafaya indirdim ve burada ipimi çıkartıyorum. Şu şekilde 10 tane kirpiğimiz var. Modelimiz bu aşamada arkadaşlar. Ben iplerimi taktım, hazırladım arkadaşlar. Renklerimize göre sırayla devam edeceğim. Kirpiğimin üzerine ipimi sabitleyerek başlıyorum.
5 tane kirpiğimize zürafa yapacağız. 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 tanesini kullandım. <clears throat> Diğer 5 duruyor arkadaşlar. Burada modelimi çevirmek istiyorum. Çevirdiğim yere küçük bir kirpik koyuyorum. Ve bu şekilde arkasından düz zürafa yaparak ilerliyorum. Modelimi çevirdim. İlk çevirdiğim gözün içine kirpik yerleştiriyorum. Alttaki zürafaları düz bir şekilde geçişimi yapıyorum. Yine modelimi çeviriyorum. Son bir tane zürafamız kaldı. Oraya da aynı şekilde dönüşümü yaptım. Kirpiğimi yerleştirdim ve ipimi kesiyorum. Şimdi ilk gülümüz tamamlandı. Hemen yanındaki diğer gülümüzü de yapalım birlikte. Yine iplerimi takıp hazırlamıştım. Buradan ilk kirpiğin üzerine ipimi sabitliyorum. Alttaki kirpikleri zürafa yapacağım. Modelimi çevirdim.
Devam ediyorum. Aynı yandaki işlemi buraya uyguluyorum. Modelimi çevirerek kenar kısmına kirpik yerleştirdim. Yukarıya doğru badem şeklini verdim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.